Kayda geçtik mi? Geçtik. Merhaba arkadaşlar, ben Civan. Bugün sizinle World of Warship Blitz oynuyoruz. Kendisi mobil, Android ve iOS'ta bulunan bir oyun. Tabi bilgisayarlarınızda da oynayabilirsiniz. Arkadaşlar kendisi yedi kişilik savaş. Şu an kasmadan güzel oynayabiliyorum ve bir tank gördük. Evet arkadaşlar, ben yeniyim oyunda. Uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi atmaya karar verdim. Biz şurada bir saklanalım. Evet arkadaşlar, tankımız M iki Light. Evet, geriye çekilelim. Evet arkadaşlar. Ah, gördüm. Şimdi seni yiyeceğim ben. Hayır, gitmedi. Neden gitmedi? Ha, şimdi anladım. Biz fark edildik. Şunu almayayım be. Şunu alayım. Şunun kafasına güzel bir tane koyayım. O kafasına kafasına. Ne açık duruyor. Bir tane de otuz beşlik benden. Brem. Beni gördün mü sen? Bir otuz beşlik alsan benden. Bir kırk ikilik de benden. Kaçma dostum. O vurdu ama sekti. Hayır hayır hayır. Aynen aynen. Şimdi ateş. Bir otuz yedilik. Evet arkadaşlar, bir otuz yedilik daha. Arkadaşlar belki bugün iki video atarım. Aa, takımımızdan iki kişi ölmüş ya. Hemen ben de şu arada bir götüreyim. Bir tane vuruşta. Ya kilimi çaldılar be. Bu ona vursun arkadaşlar, ben de vuracağım. Şimdi bu bir tane vursun ona. Biraz yenileceğiz gibi gözüküyor. Arkadaşlar ben bu oyunu yeni başladım ama iyi oynarım. Sekti diyor ya. Arkadaşlar kaybedeceğiz gibi gözüküyor. Yine gitmedi. Ama küçük cana kaldı. Tamam, bu bitirir onu. Heh, öldürdük. İki tankımız kalmış be. Hemen ben de gitmeliyim yardıma.
Beni gördü arkadaşlar. İki kişi bana dalıyorlar. Ben bunu bitireceğim. Tamam, bir vuruş daha bu biter. Biter, biter, biter. Ve sıfır, sen gitti kardeşim. Seni de yiyeyim ben abicim. Hadi abicim, sana da eyvallah. Sen de bir git kardeşim bir taneye. Kardeşim seni de buradan bir uğurlayalım. Ama iki kişi de alıyorsunuz bana. Olmuyor. Biz bir dönüş alalım. Çünkü bunun yönünü değiştirelim. Aynen böyle vuracağım arkadaşlar. Böyle onu bitirir. Bitirir de ben de bitiyorum şu an. Evet, <laughs> bu biraz zor oldu. Hadi. Aynen bir vuruş daha onu bitirebiliriz. ikiye iki kaldık arkadaşlar. Şu gitti. Oo arkadaşlar öldürebiliriz. Takımı ben kurtaracağım. Takımı ben kurtarmalıyım. Takımı ben kurtarmalıyım. Hayır, boşa gitti, boşa gitti. Hadi hadi hadi. Hadi. Ve ateş. Bitirdik arkadaşlar. Son anda kazandım. Ben Civan bırakmam bu işi. Biraz agresif olduk be. Arkadaşlar takımı ben kurtardım. Yanlış dedim, kurtardım arkadaşlar. Kaç kill aldık? beş tank yok etmişiz. yedi tank var oyunda arkadaşlar. Takımın sadece iki tanesini ben öldürmemişim. Evet arkadaşlar. Oyun güzel bir oyun. Kutumuz var iki tane, onları da açacağız. Şu tank nasıl ya? Premium tank. Güzele benziyor. Allah iyi. Hmm. Arkadaşlar tanklarımı göstereyim. Şu benim değil, şu sadece reklam amaçlı. M üç Stuart'ım var arkadaşlar. Çin'im var. Japon tankı. M iki Light var arkadaşlar.
Bir de Nazilerin tankı. P Z iki var arkadaşlar. Kısaltılmış. T yirmi altı tank var. Cruiser iki var arkadaşlar. Hagon var. Hagon. Via Type B var arkadaşlar. Renault otuz beş var. Vickers M K F var arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi al diyor. Neyi alalım? Ana grup avatarı. Şunu aldık arkadaşlar. Şu etkinlikte arkadaşlar bir avatar aldık. Şunu aldık. Hmm, hem de sınırlı, sınırsız. Hemen kutularımızı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen açalım. Bakalım ne çık. Savaş D P'si. Senden güzel bir şey çıkar büyük kutu umuyorum. Hadi kırma beni. Hadi açtık. Basıyorum. O kendisi. Büyük tehlike avatarı üç günlük. Sertifika parçası verdi. bir saatlik. Bir de beş savaş D P'si. Evet arkadaşlar, her şeyi tamamladık. Videomuzun sonuna geliyoruz. Şunu hemen bir yükseltelim ya da yükseltmeyelim. Videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalıma abone olun, abone olun ve videoları like, likelamayı unutmayın. Arkadaşlar benim bir takımım var, grubum, ekibim var arkadaşlar. Onlara da abone olmayı unutmayın. Onlara da yakında kanal, kanallarını koyacağım arkadaşlar, abone olmanız için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.